Ben birçok porselen firmasının fabrikalarına gittim. Onların fırınlanma derecelerini, içindeki ham maddelerini inceledim. Tabakta kullanılan malzemenin içindeki ham maddeyle porselen tezgahta kullandığımız porselenin ham maddesi çok farklı. Gerçekten bir mutfağın tasarıma çıkış noktası bile bir tezgahla olabiliyor. Tezgahta seçtiğimiz malzemeyle olabiliyor. Tezgah artık porselen olarak bizde kodlandırılmaya başladı. Hamur açmaktan, üzerinde istediği gibi çalışmaktan, bir çalışma tahtası olmadan o tezgahı kullanmaktan, hatta çocukların gelip böyle bir şey döktükleri anda sinirlenmek istemediklerinden bahsettiler. E tam da onun karşılığını aslında porselen tezgah buluyor. Bu ürünü deneyimlediğiniz zaman anlam kazanıyor. İşte internetten baktığınızda çok güzel ama hani bu ürünü deneyimlediğiniz zaman, yani üzerine bir yemek yaptığınız zaman, üzerine bir hazırlık yaptığınız zaman, kullanmaya başladığınız zaman, yanlışlıkla üzerine bir şey döktüğünüzde ve malzemeye bir şey zarar gelmediğini gördüğünüz anda iş başka noktaya geliyor. Hangi noktaya geliyor? O ürünle bir bağ kuruyorsunuz. Aidiyet duyuyorsunuz o mutfağa. Yani bu mutfak benim mutfağım oluyor işte o zaman. Benim mutfağım dediği anda da işler değişiyor. O zaman porselen ne kadar önemli? İşte o kadar <laughs> önemli oluyor. Çünkü benim mutfağım dedirtebiliyor ondan sonra.